Efendim Mert Başaran'la birlikteyiz. Tabii herkes şunu çok merak ediyor bir yandan da. Kiralar ne olacak? E, konut fiyatları ne olacak? Arsa, arazi ne olacak?
Evet.
Sen zaman zaman Twitter'da o e, kelepir dediğimiz yerleri paylaşıyorsun. Ama önce kiralarla başlayalım istersen.
Tamam.
E, ne olacak? Yani Eylül ayı geliyor, okullar açılıyor.
Kötü olacak.
Kötü olacak.
Maalesef kötü olacak. Kiralar kötü olacak. Hatta kiralarla ilgili de diğer kanallarda da e, bu arada dünyada başka bir şey iste o oluyormuş. Sen sineğe laf ettin, sinek ne oldu bak şimdi. Midemizi bulandıracağım ama sinek harakiri yaptı bunun içine. Tövbe yarabbim ya. <laughs> Bu da ya canlı yayında ilk defa sinek öldüren Türker.
Ciddisin ya.
Bunu şey yapalım abi.
Hakikaten ya.
Ke caps yapalım abi. Gözlerin ne?
Gözümüzle.
Nasıl bir göz varmış ya? Ya Allah.
Allah Allah.
<laughs> Tövbe.
İstesem böyle bir şey olmaz yani.
<laughs> Evet.
Bomba.
Ama biz sana yanlış yapmıyoruz falan deyip <laughs> biz de onun içine indirme yani.
Estağfurullah.
Şey şöyle ne diyecektim? E, tabii şöyle bir kiralarda şöyle bir şey var. Şimdi hala yeteri kadar arz olmadığı için ondan sonra e, çok fazla da genç gelecek yine Eylül Ekim gibi okulmak için. Hatta ben şöyle bir espri yaptım. Eğer dedim çocuğunuz falan gelecekse İstanbul'a mümkünse Ağustos'tan evinizi kiralayın. Bir ay fazla para verin. Hatta on beş gün yirmi gün önce gelin. yirmi günlük fazla para verin. Ama emin olun yüzde elli daha ucuz alacaksınız. Çünkü şu an mesela bir şekilde yaz diye dört bine verebiliyor, buluyorsun bir tane Beylikdüzü'nde Esenyurt'ta bir artı sıfır bir daireyi. Ee, biraz zorladım mı üç sekiz yüze veriyor adam. Ama o kadar çok kişi gelecek ki Eylül Ekim'de üniversite için. O adam dört bin liralık eve altı bin diyecek. Dolayısıyla e, mümkünse tüyosunu vereyim. Ağustos gibi kimse yokken, herkes yazlıkta, tatilde, beachlerdeyken e, bir şekilde çocuğunuz için buraya gelin. Eğer üniversite için gelecekseniz, ki gelmeyin bence <laughs> üniversite için İstanbul'a da artık. Ama hala geliyorsanız, mecbursanız e, şey yapmaya, kiranızı kiralamaya çalışın. Biz şimdi arkadaşıma öyle yaptık yani. Çünkü kiralama ihtiyacı vardı.
Hmm.
Hiç bekleme dedim. Uygun bir yer bulduk.
Peki o yüzde yirmi beş kriteri devam ediyor aslında ama.
Şimdi o kriterde bak şimdi Türker'cim yine biraz eleştirel bir şey söyleyeceğim. Müsaadenle teşekkür ederim.
Ta estağfurullah tabii ki.
Evet, şimdi yanlış politika yaptığında, yani düğmeyi yanlış iliklediğinde o her zaman alttakiler de bozuk çıkıyor. Şimdi o başta yaptığımız hatalı politikalardan dolayı ev fiyatları falan filan patlayınca e, bu karar geldi. Ama polisiye tedbirler, bunu şeylere de üç harfli mağazalara da yapıyoruz ya. Şimdi polisiye tedbirlerle sen baskı altına koyduğunda vatandaşımız çok akıllı. E, bizim Türkiye'deki gerçekten aklımız acayiptir, ticari zekamız. Bir yollar buluyor. Cheat eder, cheat edecek. Yani onun İngilizcesi, Türkçesini söylersem kötü olur ama cheat edecek yani. Hani onun şey yapacak bir yöntemini buluyor.
Aynen. Arka kapı.
Arka kapı buluyor. Şimdi ne yapıyor adam? yüzde yirmi beş var ama diyor. Bak o daha kötü oldu. yüzde yirmi beşten dolayı çıkmıyor evinden. Yani şimdi bak bir tane arkadaşım var, gerçek hikaye bu. Gayrettepe'de oturuyor. Gayrettepe'de oturuyor evine. Evi o kadar komik paraya duruyor ki üç bin lira falan Gayrettepe'ye. Çıksa yirmi beş bin lira. Fakat oradan çıkmak zorunda. Gitti başka bir yere taşındı. Bu evi ne yapacaksın diyorum. Çıksana diyorum. Ne çıkacağım diyor. üç bin lira kalsın diyor. Ne yapacaksın diyorum. E ben bunu şimdi diyor Airbnb yapıyorum diyor veya alt kiralama yapıyorum diyor. Şimdi ne oluyor? Alt kiralama yapıyor. Başkasına on beşe yirmiye veriyor falan filan. Ne oluyor? Burada mal sahibi aslında mağdur. Burada kanuni değil bu. Kanunen de yapamazsın. Ama bir şekilde yapılıyor mu? Yapılıyor. Ben her zaman <laughs> diyorum. Yani ondan sonra ne oluyor? Dolayısıyla oradaki mal sahibi mağdur. Ve buradan ekstra bir rant sağlayan bir kesim ortaya çıkmaya başladı. Bak enteresan bir şekilde.
Buna ciddi şekilde bir polisiye tedbir alınması lazım ama ne kadar alınsa da tabii kolay değil. Binlerce ev var çünkü. Dolayısıyla veya yine boş evler konusu var. Tam olarak boş bırakılmıyor ama şöyle bırakılıyor. Onu da diyen var mesela. bin sekiz yüz lira Bakırköy'de evi var. Taşındı yine oturup. E, kiraya versene bileyim ya bin sekiz yüz lira kalsın diyor. Annemler arada memleketten geliyor ayda bir diyor. Kalsın orada boş diyor. Şimdi o ev yirmi bin lira olsa gerçek değerinde olsa sen onu boş tutar mısın ya da böyle annene bırakır mısın? Bırakmazsın. Ama bir şeyin değerini o kadar çok düşük tutarsan, yani biz şimdi yüzde yirmi beş iki yıl yaparak o kirayı aşırı şekilde düşük tuttuk. Aşırı şekilde düşük tuttuğumuzda vatandaşa faydası olacak diye düşündük. Faydası olacağım derken bir sürü ev şu anda yarı boş halde, tam boş değil, yarı boş halde veya Airbnb ile duruyor öyle. Dolayısıyla mal çıkmıyor ya. Git şu anda git Maslak'a, iki üç tane siteye, biz gittik işte yaşadık bunu ya da Gayrettepe'ye, ya ev arıyorum de. Ev yok. Ev yok. Kimi ayda bir kez geliyor, kimi üç ayda bir geliyor, kimi annesi için tutuyor, kimi işte sevgilisi için tutuyor, kimi e, kuzeni için tutuyor. Tutuyor. Şimdi o kiralar o kadar düşük kaldı ki gerçekten de yani sen de şimdi vermek ister misin?
Doğru.
Halkalı'da şimdi evin var. Tamam mı? Eski kiracısın. iki bin lira da Halkalı'da senin evlerin o zaman öyleydi. Şu an yirmi bin lira. Diyeceksin ki şimdi ben bunu niye çıkayım? Ya şöyle düşünüyorsun, belki çıktığım yerde mutlu olamam, geri dönmek zorunda kalırım vesaire.
Aynen öyle.
Bir sürü neden yani kötü niyette demiyorum, herkes de var yani. Ama piyasanın değeri çok ucuz olursa yani ya da bir arabadan bahsedeyim, halk anlasın diye, çok lüks bir araba. E şimdi kira değeri bin liraysa Ferrari, e tutarım abi o Ferrari'yi, bin liramı veririm. Tutarım, belki bir gün kullanırım derim. Şu an vatandaşın bir kısmında bu kadar düşük kiralardan dolayı bu oldu. Bu da maalesef yeni evlerin çıkmamasına neden oluyor. Hmm. Yeni ev çıkmayınca da talep çok, fiyatlar çok artıyor. Maalesef o yüzden artırılmalı.
Yani ev arzı arttırılmalı.
Bunun tek yolu nedir? Acil şekilde yeni projeler yapılmalı. İnşaat şirketleri orta sınıfa ev yapması lazım. Bir an önce bir an önce bunun yapılması lazım. Bir de işte bu yabancı işini biraz sıkılaştırmaya başladılar. Ee, bence yavaş hafiften görüyorum sahada. Hani hem seçimden dolayı hem başka nedenlerden dolayı anladığım kadarıyla.
Öyle bir tweet attım ben e, ayın başında. Otosanayi'ye gitmiştim. Hatta o tweet dört milyon görüntüleme almış.
Maşallah.
Muhalif kesin beni linç etmiş. İnanmıyorlar herhalde ama inanacak rakamı da söyleyeceğim. Otosanayide iki gün boyunca oradaydım. Arabayı tamir ettiriyorum. Bütün herkesi toplamışlar.
Hı hı.
E, yabancı sığınmacılara. E, hakikaten de otosanayidekiler çalışacak adam bulamıyor bu sefer de. Ya diyor abi diyor arabayı diyor üç gün geç vereceğim sana çünkü adamı aldılar diyor, adam yok diyor. Türk çağırıyorum gelmiyor diyor. Şimdi ben onu tweet attım. Ondan sonra dediler ki işte yandaş gazeteci e, böyle böyle diyor. İnanmadı millet bilmem ne. Geçen gün İçişleri Bakanlığı açıklamış. Sadece on beş yirmi günde altmış binden fazla kişi deport edilmiş.
Ben de onu
Çok acil tedbirler uygulanıyor.
uygulanıyor. Bir de şey yapıldı biliyorsun, İstanbul'da artık e, oturum izni verilmiyor falan filan. Bir şeyler uygulanıyor, bir şeyler uygulanıyor ama yine de bu da tam yeterli değil.
Evet, bu çok önemli.
Artık bu yabancı işi, yabancı konut satış işi biraz daha böyle bir durdurulmalı belli sürede en azından askıya alınmalı diye ümit ediyorum.
Yani en azından İstanbul için değil mi?
Evet, İstanbul için en azından. Çünkü dediğim gibi hani rakamlar çok yüksek değil diyenlere her zaman şöyle bir cevabım var. Rakamlar çok yüksek değil ama bardak zaten doluysa küçük bir bile talep bile fiyatları çok arttırıyor. Bu bir. İkincisi, bir tane adam geliyor, evi acayip fiyatı alıyor yabancı. O aldı diye sen de bu sefer o fiyatı baz alıp fiyatını arttırıyorsun falan filan.
Doğru.
Dolayısıyla böyle bir para işi biraz psikoloji işidir. Biraz psikoloji şey yaptığı için bu yabancı işine biraz dikkat etmek lazım.
Arsalar?
E, arsalarda şöyle, arsa çok daha enteresan bir durum oluyor arsalarda. Şimdi arsalarda yazlık bölgelerde özellikle yazın fiyat uçuyor. Ben her zaman şöyle söylüyorum, yazın yazlık bölgelerde yer almayın diyorum. Ee, yani iki yüz liralık yer sekiz yüz dokuz yüze çıkıyor üç dört ayda. Herkes bir turist olarak geçerken bir ev bakıyor, yazlık bakıyor ya da arsa bakıyor. Dolayısıyla fiyat orada yazlık bölgelerde çok şey ama hala yazlık bölgeler dışında e, fırsatlar var. Niye fırsatlar var? Şöyle e, demin anlattığım hikayedeki gibi e, evde de aynı şekilde bu doların artışı daha tam yansımadı. Şimdi herkes yavaş yavaş yansıtmaya başladı. Yani bundan bir ay önce e, hatta bizzat yaşadık. E, seçimden önce bir işlemimiz olacaktı. Anlaşılsın diye anlatıyorum. Çok şahane bir yer geldi. Böyle müthiş Anadolu'nun böyle güzide bir şehrinde, sanayi bölgesinde böyle imarın dibinde böyle beş dönüm. Hem de gayet komik bir rakama, dokuz bin rakama al dedim bunun işine. Adam kaporayı verdi. Fakat o yoğunluktan dolayı şey öncesinde, seçim öncesinde işlem durdu mu? Olmadı, yetişmedi. Adam almak istiyor çünkü biliyor, o benim kafada diyor ki seçim sonrası dolar fırlarsa satıcı bu fiyattan vermez büyük ihtimalle. Hani dolarla fiyatlanmasa bile insanlar psikolojik olarak dolar artınca malının fiyatını arttırıyor. Sonra sahiden işlem iptal oldu, şeye kaldı mı seçim sonrasında dolar fırladı mı? yirmi sekiz yirmi yedi falan beklentisi oluşmaya başlayınca adam o sekiz yüz dokuz yüz liralık yeri satmamaya başladı. Ve seçimden sonra doların artışı şimdi bir buçuğa satıyor. Dolayısıyla bu her yere yavaş yavaş yansıyacak. İstesek de istemesek de. Arabaya da yansıyacak, eve de yansıyacak. Dolayısıyla ben şu anda ev fiyatları pahalı, müthiş bir yatırım değil diyorum. Çok mantıklı değil diyorum ama illa mecburum Mert'cim. Benim evim yok. Almak zorundayım diye bir sorunun varsa, yani mecburiyetten alacaksan e, bu aralar en azından yaz sezonunda al ki hem yaz sezonu İstanbul biraz boşken pazarlık yapma şansı var hem de bu doların artışı yansımadı daha. Herkes yavaş yavaş yansıtıyor çünkü müteahhitler de yansıtacak bunu. Müteahhitler yansıtınca ikinci yere yansıtacak. Birebir yansımasa da yani yüzde kırk yansımasa da yüzde on yirmi yansımaya başladı. Görüyoruz. Dolayısıyla mecburen alacağınız her şeyi bu ara almaya çalışın. Aynı şekilde ev için de geçerli. Çünkü dediğim gibi yani arsa için de geçerli. Çünkü dediğim gibi senin yüz liran bir anda devalüasyondan sonra yani üç ay, bir buçuk ayda yüzde otuz beş oldu. yüzde otuz beş oldu. Şimdi senin o yüz liran yüzde otuz beş olduğunda aynı yeri tekrardan yüzde alabiliyorsan yüzde otuz beş kar edeceksin. Ama üç dört ay sonra o fiyatlar yansıdığında el ele baş başa olacaksın. Çünkü daha önce yaşadık bunu.
Doğru.
Daha önceki devalüasyonda dolar sekizden, ona ben devalüasyon diyorum bunlara yani.
Hı hı hı.
sekizden on yediye çıktığında, bu iki yıl önce oldu ya, o dönemde Kasım'da, o dönemde fırladığında beş milyona şey vardı.
Kasım'da.
Kemerburgaz'da Göktürk'te villa vardı. Ciddi söylüyorum, gezdim. Tam birini aldıracaktım. Adam dolar arttı falan filan dedi. Fiyatını arttırdı. Aynı yer on dört on beşe çıktı sonra. Dolar arttıktan sonra fiyatlar dolardan da fazla artar her zaman. Şu doların bir enflasyonu olduğu için. Dolayısıyla mecburiyet varsa bir an önce almak lazım. Ama evlerle ilgili şöyle bir ayrım yapayım sadece. Türkiye'de çok her ekonomi kanalında gördüğüm bir yanlışlık var. Türkiye'de çok toptancı yaklaşım var. Yani ev fiyatları artacak mı? Kardeşim ev var, evcik var. Ne demek istiyorum şimdi? Şimdi bir ev var. Şurada gerçekten sizin bu bölgede hem de yüz otuz dört milyon liraya satılıyor şimdi. Ev ya yüz otuz dört milyon lira projeden. Şimdi bana sorarsan Mert Bey ev fiyatları düşecek mi?
Nasıl bir ev bu ya?
Ya kardeşim sen eğer gidip de bir artı bir daireye, orası bir artı bir değil de işte bir artı bir daireye gidip de bir milyon dolar alacaksan O evin doların artışıyla dolar bazı zarar ettirme ihtimali yüksek. Yani tırnak içinde ev fiyatları düşecek. Ama senin kastın Mert Bey, Pendik'te, Kurtköy'de, Çatalca'da bir milyon liraya, bir buçuk milyon liraya, sekiz yüz bin liraya, altı yüz bin liraya bodrum kat, rutubetli ama eski başımı sokacak bir yer diyorsan onlar düşmüyor kardeşim. Çünkü onların alıcısı çok fazla. Yani Türkiye'de e, yukarıdaki kesimin böyle iki yüz üç yüz bin tane çok zengin insan var. Onlar aynı evleri alıp duruyorlar zaten. E, beş, on, yirmi milyonluk ev alacak durumları var. Onların parası var ama adedi düşük olduğu için sürekli müteahhitler de oraya projeler yapıyor. Oradaki evler bir noktadan sonra hafiften düşüş sağlıyor. Ama altta yetmiş dokuz milyon altı yüz bin insan var. Bunlar ise maksimum maksimum alacağı evler krediyle, borçla, harçla bir iki milyon lira. Dolayısıyla o alttaki kesimin de inanılmaz bir talebi var. Yani altta inanılmaz talep var ve oraya müteahhitler giremiyor. Üstte de acayip bir az bir talep var. Oraya da devamlı müteahhitler giriyor. Dolayısıyla lüks segmentte, pahalı segmentte dolar bazı düşüş olması çok normal ve bekliyorum oluyor. Ama altta olmuyor. Dolayısıyla eğer siz alt segmentte bir yer alacaksanız sekiz yüz bin lira, bir milyon lira, bir iki yüz lira böyle hani Mecidiyeköy'ün arka sokaklarında, Ok Meydanı'nın arka sokaklarında veya bu çeperlerde böyle eski püskü para buna yetiyor kardeşim diyorsan senin o evinin çok düşme şansı yok. Çünkü zaten bir milyon lira ya. bir milyon liralık evin nereye düşecek? Hani dolayısıyla ev fiyatları patlayacak demek, onu da geçen yazdım.
Nereye düşecek?
Ev fiyatları patlayacak demek, çökecek demek vatandaşa düşmanlıktır. Çünkü vatandaşın tam alacak parası var. E, kafasını karıştırıyorlar. Yani e, şimdi ben belki emlak işi yaptığım için çok fazla şu tweet altta gelecek. İşte emlakçısınız ondan ev fiyatları artsın diye bunu yazıyorsunuz. Yok arkadaşım, yani emlakçılar da bu arada çok ev fiyatları artınca para kazanmıyor. Mal sahipleri kazanıyor. Emlakçılar komisyondan <laughs> kazanır. Ama bizim derdimiz şu. Ya adamın sekiz yüz bini bir milyonu var. Tam bir şey alacak. Şöyle olacak böyle olacak diye almıyor insanlar. Sonra bir buçuk oluyor, bir daha hiç alamıyor. Unutmayın. Her zaman şunu diyorum. Bir de şöyle bir tweet atmıştım. Yanlış mı sana söyleyeyim. Şimdi bak. Bu velev ki ben yanıldım. Bir buçuk milyonluk evler çöktü. Türkiye'de hayatta olmamış da bu dedikleri gibi birilerinin çöktü, yarı fiyatına düştü. Hayatta olmamış diyorum Türkiye'de bak bu arada. Ama bir de bunun tam tersini düşün. Bir buçuk milyonluk ev sen kaçırdın, daha önce yaptıkları gibi çok fazla böyle konuştular. Çünkü kaçırdı insanlar. beş milyon altı milyona çıktı. Şimdi bir tane ev aldın. Türker Akıncı olarak bir tane ev aldın. Başını sokacak bir evin var ve başka da gücün yoktu. Zar zor aldın. Ona ben tahtaları kapatmak diyorum. Yani fırsatın varken alacaksın, çıkacaksın. Hı hı. Sen bir milyon ev aldın. Sonra o ev fiyatı Mert ya yanılmışsın. Ekonomistler haklı çıktı. Türkiye çöktü, ekonomi çöktü. Ev fiyatları yarıya düştü. Ki ekonomi çökünce enflasyon patlar, ev fiyatları düşmez. O da ayrı bir konu da hadi oldu diyelim.
Düşmez. Neyse.
Ha, senin bir milyonluk yine evin var, beş yüze düştü. Sen bana şunu diyeceksin en fazla. Ya Mert bir milyonluk evim vardı, beş yüze düştü ama yine de evim var, başımı sokuyorum.
Yine de bir evim var.
E, çok şükür sana diyeceksin. Ya da işte çok şükür e, Allah'a evimiz var diyeceksin. Ama düşünsene sen şimdi bir milyona evi almadın. Çökecek diye bekledin. Bu ev beş milyon olduğuna ne olacak? Hayat boyu bir daha evini alamayacaksın.
Alamaz.
Yani şunu anlamak lazım. Bakın arkadaşlar, enflasyonist ülkelerde bir malı alabilecek ihtiyacınız varsa ama diyorum. İhtiyacınız olan bir malı alabilecek zamanınız varsa alın. Sonra çok geç oluyor.
Ya mesela iki bin on yedi, iki bin on sekizde, iki bin on dokuza kadar ev almadıysanız.
Heh.
Şimdi enflasyonun patladığı yerde tamam yine evler alındı ama E, zorlandı insanlar.
Çok zorlanıyorsun.
Kredilerin taksitleri çok fazlaydı, alamazsın.
Alamayan çok var abi. Alamazsın. Abi bir milyonluk evi beşe alamazsın ki yani.
Tabii.
Ama şimdi
İnanılmaz krediler çıktı taksit olarak yani.
ya o yüzden her zaman kötü senaryo düşünüyor. Yani kötü senaryoda yanıldık. Ev fiyatları yarıya düştü. Olmayacak bir şey oldu. Ama yine bir evin var, başını sokuyorsun ama beşe katlarsa bir daha geçen olduğu gibi hayat boyu alamazsın.
Alamazsın.
Dolayısıyla bu riske girecek insanlar değiliz biz kardeşim ya. Ben giremem o riske ya.
Doğru.
Benim hayalimdeki ev geldi mi?
Aynen öyle.
Vallahi affetmem, alırım varsa imkanım.
Aynen.
Çünkü bir daha olup olmayacağını bir de özellikle krediyle, bir de özellikle krediyle, borçla falan filan alabiliyorsanız mümkün olduğu kadar sağdan soldan bir şekilde borçla veya bir şekilde aldığınız en azından şey.
Biraz zorlanırsın en başta ama sonra rahatlar.
Bunu yapamıyorsunuz aynı şekilde arsa için geçerli Türker'cim. Yani gerçekten ama arsada şöyle bir hata yapılıyor, yine onu da söyleyeyim. O da çok dikkat edilmesi gereken konu. Şimdi arsada mesela bana soruyorlar, Antep'ten arsa alınır mı? Bodrum'dan arsa alınır mı? Bu da çok saçma bir soru. Arkadaşlar bir arsanın konumu çok önemli. Bodrum'da bir yer vardır, öyle saçma fiyata öyle saçma alırsın ki yüz yıl para kazanamazsın. Antep'te, Tunceli'de, e, ne bileyim Diyarbakır'da bir yer vardır, öyle ucuz fiyatla öyle güzel bir konumda alırsın ki acayip para kazanırsın. Dolayısıyla isimlere takılmayın ya. İsimlere takılmak çok toptancı. Bizim halk toptancı yaklaşımı seviyor yani. Ev fiyatları çöker mi? Ev var, ev var. Arsa fiyatları uçar mı? Ya da şurada arsa var mı? Arsa var, arsa var. Dolayısıyla bu işler bu kadar basit değil. Borsa gibi yani. Borsa yükselir mi? Borsada Ford var. Bir de Hüseyin ithalat, ihracat, nakliyat, bakliyat var. <laughs> Şimdi onu alırsan zarar edersin. Ford alırsan zarar etmiyorsun.
Doğru.
Şimdi bu, bu, bundan kurtulmamız lazım. Bütün insanların zarar etme noktası yok. Arsada da lütfen bir yerde güzel diye orada hürra bütün her yere atlamamak lazım. O yerdeki konumu iyi, hikayesi iyi olan ve fiyatı iyi malı almamız lazım. Biraz araştırma yapmamız lazım. Tembellikten her konuda kurtulmamız lazım. Her zaman fırsat var Türker yani. Sadece mühim olan bizim e, mallarımızı kaptırmamamız lazım. Çok enteresan, hani senin e, konukların da kanalda söylüyorlar bazen böyle çok enteresan projeler var. Ben öyle çok komplo teorici bir adam değilim. Çok da bilmem öyle şeyler ama ben dünyayı çok takip ediyorum. Dünyada da C N N'den Bloomberg'e kadar bütün kanallar mülkiyetsizleştirmeye çok uğraşıyor. Yani mal almayın, mal almayın, araba almayın, kiracı olun, dünyayı gezin, ev almayın, kiracı olun, dünyayı gezin. Ve yavaş yavaş bütün şirk- malları böyle Wall Street şirketleri gibi yabancı şirketlerin alsın istiyorlar. Sen kiracı kal istiyorlar. Dolayısıyla bu İstanbul'da da sanki oluyor gibi gözükmeye başladı. İşte yavaş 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 bizim elimizde hiçbir şey kalmıyor gibi gözüküyor. O yüzden mecbur kalmadıkça mallarınızı satmayın, sonra yerine koyamayacaksınız. Arada şunu diyenler olacak. Ya işte yüz bin dolara sattım. Ondan sonra bir dolar arttı, doksan iki bine düştü. Ya haklısın. Ama bir ay öyle oluyor, iki ay oluyor, sonra üç ay, dört ay sonra tekrar üzerine çıkıyor, yerine koyamıyorsun. Bir, bir de bir kez yerine koyamadın mı bir daha bulamayacaksınız böyle bir yer. Bu topraklarda, bir kez toprak vatan yani, burası bizim vatanımız. Mecbur, en çok onu üzülüyorum mesela, hani toprak satanları görüyorum. Ya yemin ederim daha iyi traktör alacağım diye, daha iyi araba alacağım diye, daha iyi düğün yapacağım diye. Bir tanesi düğün yapacağım diye şey yapıyor. Düğün hastalığı mesela. Tabii düğün yapalım da. Abi nikah yapın, bir yemek yapın. Şah şahane, şaşalı düğün yapıyor adam mesela. Eldeki son tarlayı sattı. Yazık, günah ya. Yani mallarımızı dedim niye satıyorsun ne düğün? Ne olacak o düğünde dedim. İnsanlar gidecek, eğlenecek, gülecek, eğlenecek. Yemek yiyecek. Bir de yediğimiz yemekleri de beğenmeyeceğiz büyük ihtimalle. <laughs> Tamam mı? Herkes bir şey yapacak.
Ee, öyle oluyor. Düğün yapıyorsun, et falan yapıyorsun.
Tavuk mu yoktu?
Akraban bir hafta sonra arıyor senin aileni.
Et de kayış gibiydi diyor. Al işte.
Ya bir de onu yapıyorsun. Bir de onu, bir de ne oluyor ama sonra ne oluyor biliyor musun? O çocuğun geleceğini alıyorsun. O arsayı sattı. Öyle bir arsa sattı ki adam mesela. Çocuğun geleceği dedim. Keşke o arsayı satacağına çocuğuna düğün yapmasaydın. O arsa kalsaydı çocuğun yarın on on beş tane dairesi olacaktı. İşte o zaman da klasik işte Türkiye Orta Doğu'ya dönüyoruz. Diyor ki konu komşu ne der sonra diyor. Tefekorlar bizi diyor. E tefekormayacaklar ama çocuğun geleceğini verdik. Evet. Ne olacak? Ne olursa yani ne olur kitapta da onu anlatıyorum arkadaşlar. Yani konu komşuya hava atacağız. E, etraf ne der? Kaygılarından çıkalım. Tamam mı? Şu gözlük her yerde utanmadan gururla sunuyorum. Arkadaşlar iki yüz liraya aldım. Camı değerlidir ama şey iki yüz lira. E girdiğimde adam bana dedi ki e, iyi bir markanın şeyine girdim. Çünkü gözlüğümün camını yapacağım. Aa, size dedi şu yakışır dedi. Beni de biraz tanıyormuş. E, ondan sonra ekonomistsiniz falan filan. Bir çıkardı dört beş bin liralık bir şey. Niye bana bu yakışıyor dedim ya dedim. Ya dedim işte burada bak şu marka yazıyor. İsmi lazım değil mi marka? Dedim şu ne kadar dedim. O iki yüz lira dedi. Orada bir şey yazmıyor dedim. E tamam dedi ama o yüzden dedi iki yüz lira. Ne farkı var dedim. Hiç farkı yok dedim ama orada bir şey yazıyor. Yani burada bir şey yazıyor diye beş bin lira vermek bir çerçeveye yani enayilik arkadaşlar.
Hiç mantıklı değil. Doğru, enayilik.
Yapmayalım ya. Bu ülke, bu ülkenin buna ihtiyacı yok ya. Bu ülke bu kafalardan çıkarsa anca ayakta kalırız. Bunu siyasetten başlıyoruz. Ee, en tepeden en alta kadar lütfen bir an önce Mehmet Şimşek de zaten şimdi inşallah bununla ilgili bir şeyler falan yayınlıyor. Böyle zorla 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 bütün herkesi tasarrufa sokmamız lazım. Siyasetçiler dahil.
Bu kitabı okuyun.
Ee, bu kitabı okusunlar, uygulasınlar.
Küçük İşler Büyük Özgürlükleri.
Yani bir gün ben Maliye Bakanı olursam mesela herkes aç kalır ama ekonomi düzlüğe çıkar yani. Kimseye para harcatmam yani. Her, bir işleri kapatırım, <laughs> her şeyi lüks kaldırırım. E tabii şaka bir yana bunlar tabii yine insanlar yapsın ama çok parası olanlar yapsın. Müte, mütevazi, orta direk insanlar en azından bu dönemde yapmasın. Bunun sonu çok kötü. Biz iki bin iki ile iki bin on iki arasında Türker o doların çok düşük kaldığı dönemde e, suni bir refahla çok fazla tüketime alıştırıldık. Bir kez alıştıktan sonra da vazgeçemiyoruz. Ne olur e, biraz daha dikkat edelim. Biraz tasarruf yapalım. Önümüzdeki dönem çok zor olacak arkadaşlar.
Çok zor değil mi?
Yani bakın sonunu söyleyeyim. Türkiye için geçerli. Türkiye zaten çok kötü ama Fransa'da, Avrupa'da falan olayları görüyorsunuz. Amerika'da yani orada da çok ciddi bir sıkıntı var. Orta direk her yerde bitiyor. Amerika'da da böyle zengin daha da zenginleşecek. Öyle bir döneme giriyoruz. Çünkü yapay zeka, teknoloji. Adamın iki tane bir iki startup kuruyor. Beş kişi çalıştırıyor. Milyar dolar para yapıyor.
Tabii, tabii.
Eskiden o beş milyar doları, on milyar doları yapman için elli bin kişi çalıştırıyordun. Bakın elli bin kişi ekmek yiyordu. Artık ekmek yiyecek insanlar azaldı. Ekmeğin değeri, yani ekmek verecek insana değer kalmadı. Makineler yapmaya başladı. Dolayısıyla makineler böyle yapmaya başladığı için gitgide fakirlik daha artacak, zenginlik daha çoğalacak. Dolayısıyla sattığımız hiçbir şeyi bir daha yerine koyamayacağız.
Kısa son soru. En çok belki de izleyiciden gelen soru. bir milyon lira nakit param var. T L.
Hı hı.
Ne yapayım?
Valla bir milyon T L'm varsa ne yapayım diyorsa bence e, bence çok zor bir soru ama mutlaka e, şu an en ucuz kalan iki şey var.
Bir, bir buçuk, iki yıl vadeli bakarsa altın ucuz kaldı. Hala gram altın değil ama onstan dolayı ucuz kaldı. Çok sağlamcıysa gram altına baksın. Çok sağlamcı değilse Amerikan borsası çok artıyor. Nasdaq, orayı takip etsinler. Orada iyi fonlar var. O zaman da söylemiştik on binde çok arttı. Ona baksınlar. Bunları anlayamıyorum abi. Hiç bu işleri bilmiyorum diyorsa da mutlaka ucuz fiyatlı toprak alsınlar. Gelişecek şehirlerde, Anadolu'da devletin büyük proje yaptığı, organize sanayi bölgeleri kurduğu, büyük fabrikaların gittiği, büyük fabrikaları takip etsinler. Zengin iş adamlarını takip etsinler. Onların ayak izlerini takip etsinler. Adam gidiyorsa, bir yere fabrika kuruyorsa, kocaman bir kazak şirketi, kocaman bir, kocaman bir tişört şirketi, kocaman bir otomobil şirketi gidip Anadolu'nun bir köyüne kuruyorsa sen de git o köyde o adamın alacağı yerin yanına bir ufak bir arazi al. Mümkün olduğu kadar paranla al at köşeye. Bu biraz daha orta vadeli. Daha, daha kısa vade içinde altın diyoruz şu anda itibaren.
Altın.
Çünkü altın programın başında, belki ilk programın başında göstereceğiz. Orada grafiklerde ucuz kaldığı gözüküyor zaten.
Bunu iki program halinde yayınlamış oluyoruz.
Tahmin ediyorum, o yüzden işte ilk programda aynen biliyorum.
Sen, sen benim şifrelerimi çözdün Mert Başaran.
O yüzden orada bakarsınız. Orada altın ve dolar ve ilgili falan hepsini gösterdik. Orada bakarsınız ama doları dolar olarak tutmayın. Doların enflasyonu var. Mümkünse ya altın.
Heh, bu önemli.
Evet.
Doları dolar olarak tutmayın.
Hatta daha da ileri gidiyorum. Dolar tutmak enayiliktir diyorum, tamam mı? Dolar tuttuğunuzda çünkü her şeyin fiyatı dolardan daha fazla artar. Bak bir kahveci arkadaşımdan anlatayım sana. Adam kahve ithalatı yapıyor. Adam bir milyon dolar koymuş köşeye. Tamam mı? bir milyon dolarım diyor çok arttı diyor ama diyor aynı kahveyi alamıyorum çünkü kahve dolar bazı ikiye katladı neredeyse diyor. Benim artık param eridi diyor. Telefonlar ilk çıktığında beş yüz dolardı, bin dolara çıktı. Dolayısıyla senin paran arttı zannediyorsun ama aynı evi de alamıyorsun, aynı soğanı da alamıyorsun. Dolayısıyla bak altın geçen yıldan bu yana yüzde on beş dolar bazı artmış. Yani senin her yıl dolar bazı yüzde sekiz on dolarını arttırman lazım. Bunu ya da Eurobond diye bir şey var. Eurobond dolar faizi veriyor. Eurobondlara bakmaları lazım. Yani yıllık yüzde yedi sekiz dolardan bir getiri sağlamazsanız uzun vadede paranız pul olur. Son bir istatistikle konuşayım. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Netflix belgeselinde seyrettim. Fatih Terim Adana Spor'dan büyük bir transfer ücretiyle geliyor. Geldiği para yüz bin dolar. yüz bin dolara rekor transfer. Fatih Terim doları dolar olarak tutsaydı, bizim ekonomistlere inansaydı, dolar para kazandırır diye inansaydı, bugün parası yüz bin dolardı. Hiçbir şey alamıyordu. Bakırköy'de daire alamıyordu. Beylikdüzü'nde daire alamıyordu.
Alamazdı.
Ama o gün Fatih Terim yüz bin dolarını altına koysaymış, aradaki farkı görün istiyorum. Sadece altın, yani hiçbir şey bilmiyorum ben. Ben altın alayım. beş milyon dolar oluyormuş. Bakın.
Vay.
Bakın. Bakın yüz dolar, yüz dolar olarak bir tarafta kalıyor. Öbür tarafta elliye katlıyor. elliye katlamış çünkü beş milyon.
Yani yüz bin dolar iki milyon yedi yüz bin oluyordu. Daire alamazdı hakikaten doğru düzgün.
Daire alamazdı ama bu beş milyon dolar, beş milyon dolar.
beş milyon dolar.
Bakın elli kat artmış çünkü dolar o dönemde, işte altın o dönemde ve şu anda parasını koruyordu. Bakın paranızı eğer uzun vadeli bir yere tutacaksanız, kalsın istiyorsanız çok güzel örnek.
Bu çok güzel örnek oldu bence.
Bunu ben Netflix belgeselinde izlettim. Ben hastayım çünkü böyle şeylere. Fatih Terim'i seyrederken dedim aa bakayım. Tık tık bir girdim. İnanmayan baksın. Belgeselde yazıyor. Dolar her zaman böyledir. Başka futbolcular için de söylerim yani. Rıdvan'la Tanju'nun aldığı transfer ücretlerine bakın. Aldığı paralar şu anda iki tane daire alamazlar. Dolar olarak tutarsanız parayı, doların çünkü zamanla eritme şeyi var. Her yıl yüzde beş, yüzde sekiz eriyor. Tamam mı? Paran artmış gibi gözüküyor. Bak artmış.
Ona katlamışsın, bine katlamışsın ama aynı şeyler daha çok, fiyatlar daha çok artıyor.
Fiyatlar da artmış. Daha, daha çok artmış.
Tamam.
Mert Başaran çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir yayındı.
Tamam. Bu arada Fatih Terim'e de selam olsun. Ben Galatasaray olarak İmparator'u seviyoruz.
Ee, İmparator diyorsunuz. Eyvallah. Fatih Terim'e de selam olsun. Ee, iki video halinde yayınladık bunu. Bu ikinci videodu. İlk videoda dolar, euro, borsa, altın onları konuştuk. Ee, onları da mutlaka izleyin efendim. Hem Ne Var Ne Yok hem de Ne Var Ne Yok ikideyiz. Ama bu iki videoda Ne Var Ne Yok kanalında, onu söyleyeyim. O yüzden e, Ne Var Ne Yok kanalında önceki videoyu da bulabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.